Lan. Evet arkadaşlar, bugün <laughs> duyuru yapıyoruz ama psycho bir şekilde Alperen'le birlikte duyuru videosu yapıyoruz.
<laughs>
Aslında tek yapmam gerek ama olsun, ben psycho bir insanım ve Alperen de öyle. Duyurumuzdan başlayalım, duyurularımızdan. Birinci duyurumuz, Alperen artık YouTube moderatörüm. O yüzden artık tüm yorumları o denetleyecek.
Aynen.
Evet, Alperen artık YouTube moderatörüm. Ona biraz daha eziyet çekmek isteseydim onu editörüm yapacaktım ama yapmadım.
Aa.
<laughs> Ama YouTube moderatörümsün.
Bir dakika lan, adamla aynı zamanda.
Yorumları sen şey yapacaksın Alperen. Denetleyeceksin. Sana YouTube moderatörlüğünü vereceğim bugün.
Tamam.
Evet, ikinci duyurum da şey, Underverse'den sonra seslendireceğimiz dizi Glitch Tale. Buna karar verdik.
Aa, değil.
Hayır öyle. Evet, üçüncü duyurumuz ise ne, nasıl, dur.
Kılıç değil. Kılıç değil.
Sırayı karıştırdım, bekle. Heh. Üçüncü duyurumuz ise bir oyunun Türkçe dublajını yapacağız. Oyunumuz ise şey, Poppy Playtime büyük ihtimal olacak. FNAF da olabilir. Daha kararlaştırmadık. Ama bir oyunun Türkçe dublajını yapacağız. Ama dur, parayla da olmayacak. Biz de satacağız işte. Beleşe. Yani Poppy Playtime olanlar bu oyunu beleşe, daha doğrusu oyun değil bu. Bu yamayı beleşe indirebilir ve oyuna kurabilir. Sıradaki duyurumuz ise yayın açacağım yarın. Saat kaçta olacağını daha karar vermedim ama yarın saat kaçta olacağı hakkında bir tane video yayınlayacağım. Ne oldu ben? Ben öldüm.
Sen öldün.
Evet, başka bir şey kalmadı. Ama benim bu videoyu biraz daha uzatmam lazım. Birkaç bahaneyle uzatmaya çalışacağım. Bu yüzden biraz oynayacağım. Oh. Aa, bir de son bir tane daha duyuru var. Bu duyuru çok önemli. Unuttum ama <laughs> şimdi aklıma geldi. Seslendirmene dublör ihtiyacımız var. Ve sizlerden seçeceğiz bunu. Bu dublörleri, seslendirmenleri. Ben niye hep aynı adamı iki kez, üç kez öldüm lan? Dublöre kayıt olmanız için, yani bizle birlikte dublör olmak için, seslendirmen olmak için yapmanız gerekenler abone olup like atıp yorum yapmak. Ama yorumunuza şu yazacak: Ben dublör olmak istiyorum ya da ben seslendirmen olmak istiyorum yazacaksınız. Sonra da Discord sunucumuza Kayıt olup dublör kayıt yerine adınızı ve yaşınızı yazacaksınız. Bir daha söylüyorum. Belki anlamayan olmuştur. Abone olup like atacaksınız. Yorumlara ben dublör olmak istiyorum ya da ben seslendirmen olmak istiyorum yazacaksınız. Discord sunucumuza girip KKDub var ya, ona işte gireceksiniz. Sonra da orada dublör kayıt bölümüne gireceksiniz. Orada yaşınızı ve adınızı yazacaksınız. Bu kadar basit. Eğer güzel bir dublör olursanız da belki Alperen'i görebilirsiniz. Şirin. Aa, gözümün önünde. Ay.
Senin gözünün ortasına
<laughs> Dur be, devam edeyim bir. İşte o kadar. Eğer güzel bir dublör olursanız belki moderatörlük veririm. YouTube moderatörlüğü değil tabii ki de Discord moderatörlüğü. Alperen.
Şirin Baba.
Efendim.
Amına.
<laughs>
<laughs>
Evet. Dur bir. Bir de intro yapmanızı isteyeceğim. Ödüllü. Ödülünü şimdi söylemeyeceğim. Sürpriz. Ben intro yapmayı beceremediğim için sizlere yaptıracağım.
Rice.
Bu kadar işte. Yayına gelmeyi unutmayın bu arada.
Ya.
Yani yayında ne yapacaklarımızı da söyleyeyim. Ne yapacaklarımızı çünkü Alperen de olacak. Birkaç kişi yayında olacağız biz. Konuşacağız. Oyun oynayacağız falan. Sohbet edeceğiz. Yeni seslendirmesini yapacağımız dizileri falan konuşacağız. Öyle. Yani fazla bir şey yapmayacağız.
Bak sana bir şey diyeyim mi?
Fazla bir şey yapacağız efendim arkadaşım.
O silah sen yoktun bak şu an. O silah elime gelseydi.
Ne?
Bak o silah benim elime gelseydi sen yoktun şu an.
<laughs> Hadi bakayım, hadi canım, hadi canım. Tamam. Bu kadar. Başka bir duyurum yok. Lütfen bana bir intro yapın ve lütfen seslendirme olun. Çünkü bir kişi 40 karakteri seslendiriyor. Bu da çok sıkıntı. Mesela Alperen'den örnek vereceğim. Hem Cross hem Ink'i seslendirdiği için sıkıntı oluyor. Cross'la Ink birlikte konuşuyorlar. Cross Ink'e bir soru sordu mu yani sanki Cross soruyor ama Ink yine de Cross cevap veriyormuş gibi, anlatamadım lan istedim. Yani Cross bir şey sorunca Ink cevap veriyormuş gibi değil de yine Cross cevap veriyormuş gibi oluyor. Bu yüzden
Bak orada ses ayarını tutmam lazım o yüzden.
o yüzden seslendirmen olun. Yani bayağı işimize yarar bu. Ve bayağı seviniriz. Bir de lütfen intro yarışmasına gelin. Bak çok güzel bir ödül olacak ha. O yüzden lütfen. Ben intro yapmayı beceremiyorum.
Ödül ne acaba? Ödül ne acaba?
Bir de outro da olacak. İki yarışma birden. Intro ve outro yarışması.
Bu video bu kadardı. Alperen yanıma gel de videoyu bitirelim. Sünger Bob sen değil.
Nerede?
Sünger Bob! Sünger Bob'la bir vs atıyorum. <laughs> Ah! Orayı koru Alperen.
Adam ya İbne hile kullanıyor ha.
Kim? Oh! Onu öldür. Hayır, ailemiz için onu öldürecektin.
Harbi hile lan. Aile her şeydir evlat.
Hadi. Hadi gel. Ya hayır, bu adam bizi sakın öldürmesin. Ailemi bırak benim.
Aile her şeydir evlat.
Evet. Videonun sonuna geldik. Abone olup like atmayı unutmayın ve ben öldüm arkadaşlar. Dublaja katılıp katılmayacak herkes abone olup like atarsa sevinirim. Bir de yorum atarsa. Takipte kalmayı unutmayın. Hoşça kalın.